Selam. Ne haber? Bugün dolmuşta düşündüğüm bir şeyler hakkında konuşmak <laughs> istiyorum. Dolmuşta kulaklığı takıp overthinklemekten daha güzel bir şey yok. Baya baya önce şey demiştim. Overthinklemenin aslında iyi yönleri de var. Ya tabii ki her şeyin fazlasının zararlı olması gibi zararları var ama iyi yönleri de olduğunu düşünüyorum. Bir şeyleri fark etmemizi sağlıyor çünkü oturup adam akıllı bir şekilde hayatımızı ve yaptığımız şeyleri düşünmemiz lazım bence. Yeni başlangıç diye bir şey yok. Ben her zaman yola şöyle çıkmaya çalıştım. İşte mesela liseyi bitirdim. Önümde işte bir üniversite var ve bu benim için yeni bir sayfa olacak. Şehir değiştirdim, taşındım. Bu benim için yeni bir sayfa olacak. Asla olmuyor. Geçmişte yaptığım hataları tekrar yapmayacağım diyorsunuz. Ama yaptığınız hataların pişmanlığıyla, suçluluk hissiyle, bunun sizde bıraktığı yaralarla birlikte yaşamaya devam ettiğiniz zaman siz ne yaparsanız yapın hayatınız tekrar o hataları yapmaya, aynı şeyleri yaşamaya ya da benzer şeyleri yaşamaya meyilli bir duruma gelecek. Bunu bir tık fark etmeden <laughs> ve istemeden yapacaksınız ve her şey olup bittiğinde artık çok geç olacak çünkü tekrar aynı şeyi yaptığınızı o zaman fark edeceksiniz. Sorunlarımızla, hatalarımızla yüzleşmemiz gerekiyor. Bir hatayı yaptıktan sonra, yanlış bir şey yaptıktan sonra hiçbir şey yanlış yapmamış gibi davranarak, onun üstünü kapatmaya çalışarak aslında kendimize kötülük yapıyoruz. Oturup böyle düşünmeniz lazım. Ben şimdi düşüneyim. Sesli <laughs> düşüneyim burada. Bodrum'a taşındım. Yeni bir sayfa açacağım dedim. İnsanlarla tanıştım. Tiyatroyla tanıştım. E, ve bir şeyler olmamaya başladı. Şimdi bu benim e, kendimi ruhsal olarak iyi hissetmiyor olmamdan kaynaklanıyor olabilir. Tabii ki her zaman hatayı biz de yapmıyoruz. Karşındaki kişinin yaptığı bir hataya belki de sen fazla tepki veriyor olabilirsin. Her neyse. Bir şey yanlış yaptığımız zaman onu yanlış yaptığımızı uzun bir süre anlamayabiliyoruz. Neyse ben ne anlatıyorum ya şu an? Yeni başlangıç diye bir şey yoktur. Evet. Yeni ba- ben böyle dağılıyorum evet ya. Geçen bir yorum gelmiş. İşte başlık hakkında bir dakika konuşmuşsun sonra altı dakika saçma sapan. Saçma sapan değil aslında bence e, konuştuğum şeyler birbiriyle bağlantılı şeyler oluyor ama bir şey hakkında konuşurken başka bir şey daha aklıma geliyor. Sonra oraya atlıyorum. Oradan başka bir yere atlıyorum. Saçma sapan bir şey oluyor. Bir saattir yaptığım şu gevezelikten çıkaracağımız şey. Büyük ihtimal kırparım bayağı bir yere. yirmi beş dakikalık kayıttan beş dakika video falan çıkarıyorum. Ben haberiniz olsun. Aslında geveze bir insanım. Konuştuğumda konuşurum yani. Ve çok uzun video istiyorsunuz ama ben... Bakacağız. <laughs> Yani demek istediğim şu oluyor bu noktada. Arkanda bıraktığın şeyleri gerçekten arkanda bırakabilirsen yeni bir sayfaya geçebilirsin. Yeni bir başlangıç yapabilirsin. Ama onları gerçekten geride bırakamamışsan o yeni başlayacağın o sayfaya arkasında kalan lekeler bulaşacak. Yani aynı şeyi tekrar <laughs> yapacaksın. O yüzden bazı şeyleri aşman gerekiyor ki Yeni şeylere adım atabilesin. Benim hayat felsefemde yeni bir başlangıç yapmak, yeni bir başlangıç yapmak, yeni bir başlangıç yapacağım. Tamam, Bodrum'a geldim, şimdi sıfırdan başlayacağım. Öyle bir şey yok. Öyle bir şey olmadı da. Ben çok fazla şeyi daha yeni aşabildim. Şimdi mesela düşünelim, ne anlatabilirim size. Şimdi benim küçükken bana hediye edilen bir günlüğüm vardı doğum günümde. Ee, eski en yakın <laughs> arkadaşım tarafından. Günlük tutmayı o zaman çok heves etmiştim ben. Çünkü bana böyle bir hediye alındı ve ben artık tamam düzenli olarak her gün günlerimi yazacağım. Hatta neredeyse günlüğün hepsini okuduğum bir videom var. <laughs> altı senelik günlüğümü okuyoruz mu ne öyle bir şey. Ee, birkaç senedir böyle kendimi şartlandırmadığım zaman, e, işte her günümü yazmaya kendimi zorlamadığım zaman, içimden geldiğinde, bir şeyler anlatmak istediğimde, kendimi çok dolu hissettiğimde bir şeyler yazdığım bir günlüğüm vardı. Ama dijital bir günlük kullanmak, yani burada bu videoları çekmek, aslında yani tamam ben böyle videolar yükleyeceğim YouTube'a olarak başlayan bir şey değil dediğim gibi. Ben zaten böyle şeyler yapıyordum. Ama sonrasında o videolar bir şekilde hep yok oldu. Şu an mesela galerimde öyle videolarım, eskileri hatırlıyorum kafamda ama galerimde yoklar. Ee, burada en azından biriktiriyorum bunları. Ve geriye dönüp bazen izliyorum videoları. Kötü bir dönemden geçmişim. En dibi görmüşüm ama şu an çok daha iyiyim. Ve bu yolda neler yaptım, kendime neler söyledim. Bunları görüyor olmak bence çok kıymetli ve çok değerli bir şey. Bakın, bir şeyleri olması için çok zorlamamamız lazım. Ve her şeyi zamanına bırakmamız lazım. Sen ne kadar bir şeyi hemen oldurmaya çalışsan da zamanı değilse olmayacak. Ne yaparsan yap olmayacak. Yani öğreneceğimiz çok şey var. Ama zamanı gelince. Yaşayın ya. Kendinizi anlamaya çalışın. Ama gerçekten anlamaya çalışın. Ben yıllardır kendimi anlamaya çalıştığımı düşünüyordum ama son iki üç aydır falan gerçekten kendimi anlamaya çalıştığımı ve anlamaya başladığımı hissediyorum. Aradaki farkı gerçekten göreceksiniz. Çok fazla gerçekten dedim galiba. Sinir oldum kendime. <laughs> Bugünlük benden bu kadar. Gerçekten videolar uzun uzun çıksın diye fazla fazla konuşmaya çalışırsam çok salak şeyler çıkacakmış gibi ortaya. Zorlamayacağım hiçbir şeyi. Konuşacak ne kadar şeyim varsa o kadar konuşuyorum ve konuştuğum yolda böyle aklıma gelen şeylerden falan. Videolar uzun olsun diye ekstra bir çabam olmayacak. Onu da söyleyeyim. <laughs> Keşke daha uzun olsa ama arkadaşlar maalesef. Evet, ben gidiyorum o zaman. Kendinize cici bakın. Görüşürüz. Görüşelim.